Romatolojik aciller 1. Romatoid artrit, sistemik lupus eritematozus, ankilozan spondilit. 17 Ağustos 2021. Yazan Fatma Nur Kararslan. Seslendiren Handan Günsay. Romatolojik hastalıklar tüm sistemlerde tutulum verebilen sayısız komplikasyona sahip bir hastalık grubu. Romatolojik hastalıkların basit eklem ağrılarından hayatı tehdit edici komplikasyonlara kadar geniş bir spektrumda acil servis yönetimini etkileyen sonuçları olabilmekte. Sadece üriner sistem enfeksiyon olarak değerlendirip taburcu edebileceğimiz bir hastada veya tek semptomu ateş olan genç bir hastada, altta romatolojik bir hastalığı varsa üstüne bir de immünsüpresan tedavi almaktaysa yaklaşımımız değişmekte. Aynı zamanda henüz tanı almamış hastaların ayırıcı tanılarında bu grubu unutmamak, hastaların erken tanı ve tedavi süreçlerine dolayısıyla mortalite ve morbiditelerinin azalmasına katkıda bulunacaktır. Bu yazı serisi romatolojik hastalıkların karakteristik özelliklerine acil servis yönetiminde akılda bulundurulması gereken ve hasta yönetimini değiştiren noktalara ve ayrıca neden değişmesi gerektiğine odaklanmakta. Septik artrit ve gut hastalığı bu yazı serisine dahil edilmemiştir. Acil servise sık karşılaştığımız septik artrit ve gut hastalığı için ilgili yazılara link ulaşabilirsiniz. Romatoid artrit Romatoid artrit, progresif sistemik poliartriküler bir inflamatuar artrit hastalığı ve eklem tutulumları destrüksiyonla karakterize bir hastalık. Kliniğinde ateş, kilo kaybı, miyajı, halsizlik, yorgunluk gibi sistemik semptomlarla birlikte simetrik sınavı eklem tutulumu görülür. Romatoid artrit en sık yoğun bakım yatışı gerektiren romatolojik hastalıktır. Hastane yatışları daha çok hastalığın alevlenmesi ya da enfeksiyonlar nedeniyle gerekir. Romatoid artrit tanısı ağırlık klinik özelliklere dayanır. ERCP, ESH yani sedimentasyon hızı, romatoid faktör, düşük sensitivite spesifiteye sahiptir. Ancak tanı kriterlerinde skorlamaya eklem tutulumu ve semptom süresi ile birlikte romatoid faktör, ACPA, CRP ve sedim de dahildir. Acil serviste kullanabileceğimiz CRP ve sedimentasyon hızının tek başına romatoid artritin sensitif ve spesifik olmadığını bilmemiz gerekiyor. Tedavisinde ise nonsteroid, antiinflamatuar ilaçlar, steroidler, hastalık modifiye edici antiromatizma ilaçlar ve biyolojik ajanlar kullanılmakta. Acil servise romatizmal romatoid artrit hastalarıyla kullandıkları ilaçların yan etkileriyle, hastalığın akut alevlenmeleriyle, septik artrit ya da kullanılan immünsüpresan ilaçlara bağlı olarak ciddi enfeksiyon ve sepsis tablosu ile karşılaşabilmekteyiz. Ayrıca romatoid artrit hastalarında sık etkilenen bir eklem bölgesi olması nedeniyle atlantoaksiyal subluksasyon gibi servikal vertebra tutulumları farklı bir yaklaşım gerektirir. Hava yolunda tehlikeye sokan diğer bir önemli komplikasyon olarak krikoaritenoid artrit yutma ve konuşma bozukluğu, boğazda yabancı cisim hissi ve ses kısıklığı ile başvuran romatoid artrit hastalarına düşünülmesi gereken diğer bir önemli komplikasyondur. Eklem ağrıları ile sık hastane başvurusu olan bu hastalarda aynı zamanda septik artrit sıklığı da normal popülasyona göre daha fazladır. Romatoid artritte atlantoaksiyel instabilite Atlantoaksiyel instabilite, inflamatuar süreçlerin servikal diskovertebral alana yayılması ile eklem destriksiyonuna bağlı olarak ortaya çıkan bir tablo. Romatolojik hastalıklar içerisinde romatoid artrit de daha sık ancak psoriyatik artrit, Reiter sendromu, ankilozan spondilit ve sistemik lupus eritematozusla ile görülebilmekte. Atlantoaksiyel ya da subaksiyel subluksasyon şeklinde ortaya çıkabilir. Subluksasyon en sık anteriora, daha çok travmatik olarak posteriora ve en kötü prognozda vertikale doğru gerçekleşebilir. Klinik En sık oksiputa doğru yayılan ciddi boyun ağrısı. Başın öne doğru sarkma düşme hissi. Niyelopatiye bağlı olarak duyu kayıpları, paresteziler, oksipital nevraji, kraniyel sinir duyularında azalma ve nistagmus. Radikülopati bulguları, medüller disfonksiyon atakları, kompresyona bağlı ani ölüm, vertebral arter kompresyonuna bağlı senkop, baş dönmesi, sersemlik, ani güçsüzlük hissiyle düşme atakları, hemiparezi, diplopi, görme kaybı, duyu kayıpları. Fizik muayene, servikal lordozun kaybı, skolyoz, pasif harekete direnç, Posterior faringeal duvarın palpasyon ile muayenesinde atlasın anterior arkının anormal protrüzyonu, miyelopatiye bağlı artmış DTR, ekstensör plantar yanıt, Hoffman pronator drift, geniş tabanlı yürüme, tandem yürümede zorluk, Yine redikülopatiye radikülo, bağlı olarak azalmış derin tendon refleksi, kas gücü kaybı, duyu kayıpları, kraniyel sinir tutulumlarına bağlı disfaji, dizartri, fasiyel duyu kayıpları, tinnitus vertigo, vertebral arter kompresyonuna bağlı ekstremite güçsüzlüğü, yürüyüş ve ekstremite ataksisi, okulamator paralizi ve orofaringel disfonksiyon. Görüntüleme Radyografilerin romatoid artrit hastalarında değerlendirilmesi zor olsa da ilk seçilen görüntüleme yöntemi direkt grafidir. Lateral grafide odontoid anterior ve C1 anterior arkanın posterior sınırı arasındaki mesafenin 3 mm'nin üzerinde olması, C1-C2 arası mesafenin 9 mm yani büyük olması anterior subluxasyon açısından uyarıcı. Yine posterior dental mesafenin 14 mm'den uzun olması kort kompresyon için artmış riski gösterir. Servikal bölgenin herhangi bir yerinde spinal kanalın 13 mm'nin altında olması nörolojik bulgu gelişme riskinin arttığını gösteren diğer bir bulgudur. Radyografide şüpheli bulguları olan hastalarda ileri görüntüleme sağlanmalı. BT yumuşak doku, pannus formları ve nöronal yapılar, yapıları MR kadar iyi göstermese de MR çekilemeyen hastalara ya da ulaşılamadığı durumlarda tercih edilebilir. Ancak kort kompresyonu varsa hastada MR görüntüleme gerekli. Vertebral arter kompresyonu gibi vasküler patolojilerin düşünüldüğü durumda ise BT anjiyografi veya MR anjiyografi çekilebilir. Takip ve tedavi Asemptomatik ve nörolojik bulgusu olmayan bu hastalarda rutin görüntüleme gerekmez. Ancak hafif non-spesifik boyun ağrısı ve oksipital ağrısı olan hastalarda servikal grafi çekilmeli, grafiden normal bir bulgu saptanması durumunda ise ileri görüntüleme yapılmalı. Grafide 5 mm'den büyük sublüksasyonu olan ve atlantoaksiyel instabilitesi olan hastalarda ciddi bir bulguları yoksa klinik takibe alınmalı. Sempatik kompresyon progresyonu varsa cerrahi konsültasyon istenmeli. Ayrıca hastanın boynunu ekstansiyona getirilebilmesinden mümkün olduğunca kaçınılmalı ve entubasyon gereken hastalarda özellikle buna dikkat edilmeli. Özellikle progresif miyelopati, anstabil kırıklar ve baziller yetmezlik acil cerrahi gerektirir. Cerrahi kontraindikasyonu olan hastalar veya cerrahi bekleyen hastalarda kalır ile spinal hareket kısıtlanmalıdır. Romatoid artritte travmasız boyun ağrılarında da görüntüleme düşünülmeli. Anterior ve posterior atlantodan mesafelere bakılmalı. Şüpheli bulgularda ileri görüntüleme istenmeli. Nörolojik bulgu varlığında erken konsültasyon gerekliliği unutulmamalı. Romatoid artritte krikoeritoneit artrit. Krikoeritoneit artrit, en sık romatoid artritle birlikte görülmekte. Tekrarlayan polikondritte ve diğer romatolojik hastalıklarda görülebilen üst hava yolu obstrüksiyonuna neden olabilen ciddi bir komplikasyon. Hatta polikondritte trakeal kollaps şeklinde mortalite ve morbiditesi oldukça yüksek bir larynx tutulumu görülebiliyor. Hastalar boğaz ağrısı, ses kısıklığı, boğaza yabancı cisim hissi ve dolgunluk, yutma ve konuşma güçlüğü, disfoni, aspirasyon, sitridor ciddi sonum sıkıntısıyla başvurabilir. Direkt grafide bu patolojinin saptanmasında yetersizdir. Ancak aritenoid erozyonu görülebilir. BT'nin tanısal değeri düşük olsa da aritenoid dislokasyonları veya kartilajinoz kırıkları gösterebilir. Çocuk ve erişkinlerde aritenoidlerin nostifikasyonu tamamlanmadığı için duyarlılığı daha da düşüktür. MR ise yumuşak doku inflamasyonu göstermede ve üst hava yolu obstrüksiyonun ayırıcı tanılarının değerlendirilmesinde daha başarılıdır. Standart görüntüleme yöntemi olan laringoskopi ile doğrudan aritenoidler üzerinde eriten ve ödem görüntülenebilir. Romatoid artrit tutulumu genelde sistemik steroidler ve enerjiziklerle takip edilir. Aynı zamanda lokal sıcak uygulama, bokalistirat ve nemlendirmenin de faydası olacaktır. Acil servisler asemik epinefrinin de faydası görülmektedir. Ciddi olgularda trakeostomi gerekebilir. Epiglotit ve trakeit gibi enfeksiyöz bir duruma sekonder şiddetlendiği düşünülen durumda antimikrobiyal tedavide düzenlenmelidir. Romatoid artrit hastalarında ses kısıklığı, yutma güçlüğü, yabancı cisim hissi, krikolitoneit artrit ile ilişkili olabilir. Hafif olgu ve semptomatik tedavi ile birlikte takip alınmalı. Semptomatik tedavide acil servisle rasemik epinefrin kullanılabilir. Ciddi sonun sıkıntısı varlığında acil hava yolu sağlanmalı. Sistemik lupus eritematozus Kronik atak ve iyileşmelerle seyreden multifaktöriyel vücutta birçok organ ve doku sistemini tutabilen otoimmün bir hastalık. İlaçlara sekonderle gelişebilir. Tedavi sürecine hayatı tehdit edici organ tutulumu varlığına göre karar verilir. Trombotik komplikasyonları sık ve bu nedenle romatolojik hastalıklarda sıklıkla kullanılan sistemik steroidler, setoksik ve immunosupresif ajanların yanı sıra koagülasyon, antikoagülasyon da gerektirmektedir. Bu hastalık grubunda miyokard enfarktüsü, strok ve pulmoner emboli gibi trombotik komplikasyonlara karşı uyanık olunmalıdır. Ciddi trombositopeni hızlı ilerleyen glomerulonefrit de aynı şekilde SL'nin ileri tedavi için yatış gerektiren acil komplikasyonlarından. Bu hastalarda hematolojik anomaliler böbrek fonksiyonlarında bozulmalar için uyarılı olmalıdır. İmmün ve buna bağlı ciddi seyreden enfeksiyonlar mortaliteden esas sorumlu faktörler. Ateşle başvuran hastalarda imun ajanlar kesilip kültür sonuçları elde edilene kadar an ampirik antibiyotik tedavisi başlanması gerekebilmekte. Ateşle başvuran imun hastalar yatış için aday çünkü enfeksiyon hastalık alevlenmesiyle enfeksiyonun tanısı zor. SLE hastalarında ko çoğunlukla komplemanlar yetersizdir ve fonksiyonel asiplini mevcuttur. Bu da kapsülü mikroorganizmalara karşı duyarlı hale gelmelerine neden olur. Kortikosteroid tedavisi almakta olan SLA hastalarında periopoyatif dönemde veya enfeksiyon durumunda stres doz kortikosteroide devam edilmelidir. Ciddi seyril nadir olgularda difüz alveolar hemoroloji varlığında ve steroide dirençli trombositopeni varlığında plazma değişimi ya da ivik gerekebilmektedir. Santral tutulumu olan veya alveolar amacısı olan hastalar hızlıca yoğun bakım ünitelerine transfer edilmelidir. Trombotik trombostopenik purpura ve katastrofik kan antifosfolipid antikor sendromu durumunda plazma değişimi yapılabilecek bir merkeze sevgi gerekmektedir. Katastrofik antifosfolipid antikor sendromu Antifosfolipid antikor sendromu Vasküler trombozlarla ve tekrarlayan gebelik ile birlikte pozitif antifosfolipid antikorlarla birlikte multisistem tutulumuyla seyreden otoimmün bir hastalıktır. Primer olabileceği gibi sıklıkla SL'ye sekonder gelişen bir durumdur. Katastrofik antifosfolipid antikor sendromu da nadir ve hayatı tehdit edici bir form olarak karşımıza çıkabilen bir sendrom. Kısa süre içerisinde multiorgan yetmezliği ile sonuçlanan yaygın intravasküler tromboz ve multiorgan iskemisi ile karakterizedir. Hem arter hem de venlerde görülebilen trombozlar özellikle mikrosirkülasyonda gelişme eğilimindedir. Mortalitesi %30'lara ulaşabilen oldukça fatal bir komplikasyon ve erken tanı ile mortalite önemli ölçüde önlenebilmekte. Katastrofik antifosfolipid antikor sendromu, enfeksiyonlar, cerrahi, oral antikoagülasyonun kesilmesi, ilaçlar, obstetrik komplikasyonlar, SLA evlenmesi ile ortaya çıkabilmektedir. Daha çok idiopatiktir. Kafs geliştiren hastaların çoğunda önceden bir otoimmün hastalık tanısı vardır. Ancak ilk prezentasyon kafs şeklinde de olabilir. Kafs yönetimi Tanıma, prespite eden faktörleri tedavi etme, akut bulguları tedavi etme, destekleyici tedavi şeklinde hasta yönetimi sağlanmalı. Hemodiyeliz, mekanik ventilasyon, inotropik ajanlar ve nekrotik dokuların amputasyon veya debritmanı gerekebilir. Tedavide trombotik olayların ve histokin kaskadının baskılanması hedeflenir. Antikoagülasyonda heparin ilk seçenek. Antikoagülasyon, kortikosteroidler, ivik, plazma değişimi şeklinde çoğunlukla üçlü tedavi gerekir. İvik ve plazma değişiminin mortaliteyi azalttığı gözlenmiştir. Kesin tanı histopatolojik doğrulama gerektirdiği için acil servislerde mümkün değildir. Genelde bu kliniğe sahip hastalarda sepsise bağlı murta organ yetmezliği ön planda düşünülür. Acildeki zorlukların yanında antifosfolipid antikorların yanlış pozitiflik ve negatifliklerinin de sık olması, kaf tanısı başlı başına bir zor bir hale getirmektedir. Nörolojik, pulmoner, renal, kardiyovasküler sistemleri tutan ve bir haftadan daha kısa sürede multiorgan yetmezliği geliştiren hastalarda, özellikle de bilinen romatolojik bir hastalık varlığında, sepsisten sonra akılda bulundurulması gereken ayırıcı tanılardan biri. Hızlı multiorgan yetmezliği geliştiren hastalardan bilinen antifosfolipid antikor pozitifliğinde kafs mutlaka düşünülmeli. Ankilozan spondilit Ankilozan spondilit özellikle sakroiliyak eklem ve aksiyel iskeleti tutan sistemik inflamatuar bir hastalıktır. Tanısı inflamatuar sırt ve bel ağrısı, entezit veya artrit gibi klinik kriterler ve radyolojik bulgularla konulmakta. Sık karşılaşılmasa da ekstra artiküler tutulum gösterebilir. Periferik eklem ve spinal tutumlarla morbiditelere neden olmakta. Ekstra artiküler tutulumlarıyla da mortaliteye neden olabilmektedir. Ancak romatoid artritle kıyaslandığında daha iyi seyirlidir. Hastalar genellikle inflamatuar karakterde net lokalize edilemeyen künt kalça ve bel ağrısı ile başvurur. Tanıda gecikme, spinal motilite, mobilitede azalma, hastanın fonksiyonelliğinde olumsuz etkiler ve tedaviye göre yetersiz yanıt ile ilişkili saptanmış. Bu gecikme ise en sık hastaların mekanik belarısı olarak yanlış değerlendirme dediği ortaya çıkıyor. Aort diseksiyonu ile aort yetmezliğine neden olan aortit, kardiyak ileti sisteminde AV bloklarla sonuçlanan fibrozis gibi kardiyak tutulumlar nadirdir ve genelde hastalığın ilerleyen dönemlerinde karşılaşılır. Bilateral apikal fibroz, göğüs duvarı ekspansiyonunu kısıtlayan kosta tutulumu, cid, renal yetmezlik, kron ve ülseratif kolit gelişimi de görülebilmektedir. Ancak bu hasta grubunun daha sık karşılaştığı problemler özellikle spinal bölgeyi ekle, etkileyen kemik patolojileridir. Ankilozan spondilit hastaları minor travmayla bile kırık geliştirmeye yatkınır ve grafi çoğu zaman yetersiz kalır. Romatoid artrit gibi atlantoksel subluksasyon geliştirebilirler ve ilerleyen dönemde kauda 2'ye karşılaşılabilmektedir. Minör travmayla bile spinal yaralanmaya oldukça duyarlı bir grup olduğu unutulmamalı. İleri görüntüleme eşiği oldukça düşük tutulmalıdır. İyi dinlemeler dilerim. İyi günler.